Arkadaşlar, Mimarın Hobi Dünyası'ndan hepinize selamlar. Bir haftadır video çekemedim. Şöyle bir genel durum videosu çekelim arkadaşlar. Kuşlarımızda neler oldu? Güzel gelişmeler var. Onları size şöyle kafes kafes aktaralım. Ee, daha sonra yavrularımızı gösterelim arkadaşlar. Bir de e, tek tek yuvalık açılışı yapalım. Ee, şöyle bol güzel içerikli e, böyle pazar videosu olsun. Ee, arkadaşlar öncelikle şöyle söyleyeyim, bakın. Yumurta olmayan, yavru olmayan yuvalığımız artık yok. Yani tamamen bütün yuvalarda e, yumurta ve yavru var. E, öncelikle isterseniz şöyle en üst kafesten başlayalım. Buradaki kuşlarımız arkadaşlar, dişi kuşumuz şu an kuluçkada ilk yumurtasını yaptı. E, isterseniz şöyle bir yuva açılışına buradan başlayalım. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Hatta yumurtasını da arkadaşlar şöyle yuvayı alarak göstereyim. Yumurtasını da şöyle kenara çekiyor. Ortaya alıyorum elimden geldiği kadar ama kendisi kenara çekiyor. Olsun, nasıl rahat ediyorsa. Ee, arkadaşlar burada ayın dördü itibariyle gördüğünüz gibi kuşumuz ilk yumurtasını yaptı. Şöyle gösterelim kuşlarımızı. İlk yumurtasını yaptı ve yumurtasına da yatıyor elinden geldiği kadar. Sonuçta acemi bir kuşumuz, ilk kuluçkası. İnşallah güzel alışacak, güzel sonuçlar bize verecek inşallah. Buradaki arkadaşlar kuşumuz da biliyorsunuz e, yumurtlamaya başlamıştır jumbo takımımız. altı tane yumurtası oldu. Son videoda kaç yumurta vardı bilmiyorum. İzleyenler yazsınlar. Şöyle açalım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi kuşumuz altı tane yumurtasına yatıyor. Hatta şöyle de bir, bir kalk bakalım. Maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. altı tane yumurtası. Ee, düzenli şekilde yatıyor kuşumuz maşallah. Bunların durumu da bu şekilde. Ee, biliyorsunuz yavrulu e, takımlara sadece mama veriyoruz. Yumurtalı takımlara mama vermiyoruz arkadaşlar. Yani bu kafeste de yumurta, e, ya, e, mama yoktu. Bu kafeste de arkadaşlar mama yok. Sadece yem ve su veriyoruz. Onu da tekrardan hatırlatmış olalım. Yumurtalı takımlara mama vermiyoruz. Sebebini zaten bilen arkadaşlar biliyorlar. Buradaki jumbo takımımızda en son iki yumurta vardı. Ben de sizle beraber öğreneceğim. Ee, en son ayın üçünde e, yumurtasını yaptı. Şimdi burayı açalım arkadaşlar. Bakın bunlar da maşallah Kuluçkasına, yumurtasına yatıyor. Daha henüz iki arkadaşlar. Üçüncüyü bugün yapar. Bugün günü geldi çünkü. Bugün ayın beşi. Üçüncü yumurtasını bugün yapmasını bekliyoruz. Bunları arkadaşlar bir on beş yirmi gün dinlendirme harici dinlendirmemiştim. Bu kuluçkadan sonra bu kuşlarımızı dinlendireceğiz artık. Bu kuluçkasını yapsınlar. E, yavrularını yeme düşürsünler. Bunların da arkadaşlar e, şöyle bir yirmi yirmi beş gün kadar, bir ay kadar dinlendireceğiz. Durum vaziyet bu şekilde. Şöyle kağıdını göstereyim. Bakın çizelgesi. Ayın birinde ilk yumurtasını yapmış. Üçünde arkadaşlar ikinci yumurtasını yapmış. Bugün ayın beşi olduğuna göre üçüncü yumurtayı bekliyoruz inşallah. Burada Pamuk Prenses'in yuvası arkadaşlar. Pamuk Prenses'in ben e, tam manası çiftleştiğini görmedim ama kuş dün itibariyle üçüncü yumurtasını <laughs> yaptı. İnşallah çiftleşmişlerdir ve tamamlanmıştır e, çiftleşme. Bakın klasik e, Pamuk Prenses yumurtasına yatıyor. Burada da arkadaşlar üç yumurta var. Yarın dördüncü yumurta belki gelebilir. İnşallah yumurtalar doludur. <laughs> Yani burada eğer ki yumurtalar dolu değilse erkeği alacağım arkadaşlar. Yedek erkeğim var zaten. Hemen onu atacağım. İnşallah tam çiftleşme olmuştur. Bize yavrularını almak nasip olur. Burası Deniz'in e, yuva, e, kafesi. Şöyle isterseniz burada biraz karanlık olacak. Hemen bir flash açalım. Burası arkadaşlar sekiz tane yavrumuz var. sekiz yavrumuzun sekizi de sağlıklı maşallah. Şöyle gösterelim. Bakın. Son durumları da bu şekilde. Bayağı tüylendiler. Renkleri falan belli oldu. Rengi belli olmayan kuşumuz yok. Yavrumuz yok. Hepsinin rengi belli. Ee, ilk kuluçkaya göre aynı renkler de var. Çok farklı, ayrıca farklı renkler de var. İyice böyle tüylenince arkadaşlar yavrularımızı dışarı çıkartacağız. Size de güzel böyle bir video çekerim inşallah. Şöyle alalım bunu. Kafeslerimizde hızlıca son durumlar bu şekilde. Bugün ben kafes temizliği yapacağım arkadaşlar. Tavan malzemelerini, tavaya serdiğimiz tavan malzemelerini değiştireceğim. Ee, güzel bir temizlik yapacağım inşallah. Tabii ben e, ayın e, on ikisinde veya on üçünde getirdim diye hatırlıyorum ama hiç daha te-, e, tava temizliği yapmadım. Sadece kaba dışkıları temizlemiştim. Şöyle sinekliğimizi kapatalım. Arkadaşlar şöyle de e, kedi kumu aldım yerde. Yuvalıklarda kedi kumu kullanıyorum artık. Yavrularımızın durumu da bu şekilde.
Yavrularımızın bir tanesinin ayağı sakatlandı arkadaşlar. E, demire sıkıştırmış. Onu aldım, şu an ayağına bakım yapıyorum. Onu bu kafesten aldım. E, ayağında biraz deformasyon oluşmuş. İnşallah kırık yoktur. E, ona böyle günlük teramicin, teramisin sürüyorum. E, ona öyle bakım yapıyorum. O yüzden bu kafeste kalabalık olduğu için biraz da bu kafesten aldık. Zarar görmesin diye. E, yem yemesinde, su içmesinde herhangi bir problem yok. Fakat ayağında problem olduğu için kalabalık ee, böyle ortamdan aldım yani açıkçası. O şekilde arkadaşlar. Bugün mama günümüzdü. Bu yavrulara da mama verdik. Ve arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bakın. Jumbolarımız. Şu erkeğimizi belki Pamuk Prenses'le eşleyebilirim. Ee, yani dediğim gibi o sarı yüz erkekle yavrular dolu çıkmazsa yumurtalar ee, arkadaşlar onu da değiştirebiliriz. O erkeği arkadaşlar açıkçası onun için tutuyorum. Zaten o erkekle çok çabuk eş, eş olup e, yumurta yapar Pamuk Prenses. İnşallah. Yani bakalım arkadaşlar, nasip kısmet. Durumlar da bu şekilde arkadaşlar. Günlük değil, belki haftalık temizlik yapan arkadaşlarımız vardır. Biz de haftalık temizlik yapıyoruz. Bugün pazar günü olduğu için temizlik günümüz. Ben birazdan videodan sonra temizliğime başlayacağım. Güzel bir temizlik yapacağım. Ee, ve arkadaşlar temizlik tabii olmazsa olmaz. Özellikle böyle box kafeslerde temizlik yapmak, düzen temizlik yapmak çok önemli. Yani burada bit pire oluşmaması için. Bitin pirenin e, en çok sevdiği ortamlar tabii ki de pis ortamlardır. E, dolayısıyla arkadaşlar e, ortam kafesler ne kadar pisse e, bit oluşumu o kadar hızlanır. Ne kadar bit tozu kullanırsanız kullanın, neler yaparsanız yapın bitin önüne geçemezsiniz. E, temizlik şart. O yüzden haftada bir temizlik yapıyoruz. E, tavalarda da arkadaşlar ben kalan dışkıları alıyorum, eliyorum. Yerine e, mısır granülü ekliyorum. Daha sonra tekrardan e, yani bu şekilde basit temizlikler yapıyorum. Şimdi bakın bu bir haftalık çiftleşen takımın dışkıları arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunları da temizleyeceğiz. Biraz taban malzemesi ekleyeceğiz altlarına. Daha sonra arkadaşlar bakın sarı yüz erkek yuvanın ağzında. Sabahleyin de gördüm, çiftleşemediler. Yani bu kuş nasıl böyle üç tane yumurtladı onu anlamış değilim. Ya üstüne çıkıyor. Çiftleşme, çiftleşmeyi çok istiyor ama arkadaşlar ayaklarına dolayı basamıyor. Dolayısıyla yani bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. İnşallah. Yumurtalar dolu çıkarsa çok mutlu olacağım. İsterseniz yavrulara tekrardan geri gelelim.
Bakın yavrularımız burada. Anne çok kıskanıyor. Baba kıskanmıyor ama anne yavrusunu ciddi manada kıskanıyor. Geçen de bunlara bir yuva açılışı yapmıştık biliyorsunuz. Evet. Şunları alalım arkadaşlar. Şöyle rahat rahat size bir yavruları göstereyim. Bakın maşallah deyin. Şöyle yavruları hızlı hızlı gösterelim. Size farklı renkler var demiştim. Flash kapatalım, kuşlar rahatsız olmasınlar. Bakın arkadaşlar, şu kırmızı göz albino. Gözünü görebiliyorsunuz. Bu böyle arkadaşlar parçalı gelecek bir kuşumuz. Şu annesinin aynısı. İlk ağızda annesinin aynısından yok diye üzülüyordum. İkinci ağızda geldi. Arkadaşlar şu gördüğünüz bakın. Mavi silik parçalı böyle temiz kanat. Gördüğünüz gibi. Bu da çekinik parçalı. Beyaz kanat. Kanat renkleri çok güzel arkadaşlar. Maşallah. Şu kuşumuz klasik mavi biliyorsunuz. Bu şekilde. Bir tane daha olması lazım. Bu da aynısı. Bu da rahmetli dedesi gibi olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar deniz bu renkte, şey, özür dilerim, kral bu renkteydi. Şöyle toplaşın bakalım bir yere. Fotoğrafınızı alalım sizin. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maşallah. Sağlıklı sekiz tane yavru. Bunlar ölmeden hepsi, yani ezilmeden vesaire yeme düşecekler inşallah. Hepsi de büyümüş oldu. Arkadaşlar videomuz bu kadarlık olsun. İnşallah bu yavruların da yeme düştüğünü size videosunu çekmek bize nasip olur. Ee, gördüğüm kadarıyla böyle dişi ağırlıklı bir yuva olmuş. Yani şöyle hızlıca baktığımız zaman arkadaşlar çoğunluk dişi. Ee, olsun. Sağlıklı olsunlar. Bol bol böyle güzel. Bakın bu önceki ağızdan ayırmıştım arkadaşlar. Sonradan takas ettiğim kuşun aynısı. İlk ağızda da böyle bir kuşumuz vardı biliyorsunuz. Bu videomuz bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bol bereketli, sağlıklı üretimler diliyorum herkese. Hoşça kalın.